Çekeyim seni gül. Gel.
Aya.
Öyle mi? Vay be. Sen ne olacaksın büyüyünce?
Anne.
Öyle mi? Allah de bakayım.
Aya.
Aferin. Bak Allah diyor. Allah. Allah de bakayım.
Anne.
Allah mı diyeceksin? Allah diyorsun değil mi? Aferin.
Ay. Aya.
Hay hay Allah diyor. Bak. Bak bak bakayım bana. Adın ne senin? Adı ne bunun? Adı ne bunun?
Anne. Aya.
Hasan Can. Adaşız seninle ya.
Hasanca.
Öyle mi? Sen de gel bakayım kardeşinin yanına. İkinizi beraber çekeyim. Ha, Hasan Can. Hasan Can'la senin adın ne?
Mert.
Mert. Mert. Aferin sana Mert. Mert. Parkınız yok değil mi burada? Size bir park lazım değil mi Mert? Evet. Park istiyor musun Mert?
Aya.
Acil parka çağırıyorsun. Evet. Park yapılsın diyor.
Aya.
Allah.
Aya.
Allah.
Aya.
Allah.
Aya.
Allah. Allah de bakayım.
Aya.
Tamam.